Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Letüftühannel Konstantiniye, İstanbul elbette feth olunacaktır. Feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşu zâlikel ceyş. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordu diyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade buyurmuş olduğu o müjdeye nail olan Sultan Fatih Hazretlerinin efendim inşa ettirmiş olduğu ve türbesinin de hemen yanı başında bulunmuş olduğu Fatih Camii ve etrafındaki Sahn-ı Seman medreselerinin avlusundan hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Dersimizin, bugünkü dersimizin mevzuu Devlet-i Aliye'nin elli ikinci Şeyhülislam'ı sayılan Yekçeşm Hüseyin Efendi'dir. Şeyhülislamlar hakkında efendim e, kaleme alınan ya da tabakat teracim kitapları, o zaman anlatan tabakat teracim kitaplarının bazılarında Şeyhülislam olarak bu zat zikredilmez. Çünkü efendim Edirne'de çekimlerini gerçekleştirmiş olduğumuz Feyzullah Efendi'nin de Şeyhülislamlıktan efendim şehadete yürüyen bir e, askeri darbe sürecini işlediğimiz o işte hengameli süreçte kendisinin Şeyhülislamlığı mevzu bahistir. E, İkinci Mustafa'dan üçüncü Ahmet'e taht geçerken üç gün kadar bir Şeyhülislamlığı mevzu bahistir. Onun için bazı kitaplar bu zatı Şeyhülislam olarak zikretmezler ama diğer bazısı zikrederler. Biz de onlara itibar ederek bu zatı da yine elli ikinci Şeyhülislam olarak sıramıza almış ve efendim sizlere arz etmeye çalışmış oluyoruz. Bu kıymetli zat e, efendim Kıbrıs'a sürgün gider ve Kıbrıs'ta bugün Selimiye Camii ya da Ayasofya Camii diye bilinen e, Lefkoşa'nın en eski tarihi efendim eseri olan, tarihi yapısı olan, e, zamanın büyük bir Hristiyan katedrali olan ve Kıbrıs'ın fethini mütakiben Eyüp Sultan Hazretleri'nin hemen Halid İbni Zeyd, Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin hemen biraz sağ taraflarında türbesi bulunan Lala Mustafa Paşa'nın önderliğinde, Kıbrıs Fatihi'dir kendisi, önderliğinde camiye çevrilen bu Ayasofya Camii diye bilinen Selimiye Camii Lefkoşa'da. İşte vefat ettiğinde Yekçeşm Hüseyin Efendi kıymetli kardeşlerim o caminin avlusuna defnedilir ama bugün oradan efendim kabrinden maalesef bir eser günümüze ulaşmamıştır. Edirne vakası hengamesinde üç günlük Şeyhülislamlık müddeti olan Yekçeşm Hüseyin Efendi, ki bu arada şunu da belirtmek gerek, Yekçeşim efendim tek göz demektir. Kaynaklarımız bunun hakkında bir gözünde bir arıza olduğu, ya kör olduğu ya da şaşı olduğundan sebep kendisine böyle bir lakap verildiğini zikretmektedirler. Böyle bir müşkili varmış bu kıymetli zatın. Dediğim gibi kıymetli kardeşlerim, vefatının ardından Lefkoşa'daki Ayasofya Camii avlusuna defnediliyor ama maalesef kabri şerifi malum değildir. Vefatı bin yedi yüz dörttür. Bu kıymetli zat efendim Hamit sancağında, Devlet-i Aliye döneminde Hamit sancağında dünyaya gelir. Viladet yani doğum tarihi için kaynaklarımız bir şey ifade etmemektedir, bilinmemektedir doğum tarihi. Ee, Hamit sancağı da bugünkü Isparta, Burdur bölgelerini içine alan Hamit oğullarının hükümran olduğu bölgeye verilen bir isimdi. Orada doğar, orada dünyaya gelir. Babasının adı Ahmet Efendi'dir. Devlet-i Aliye döneminde müderrislik yaptığı kaynaklarımızda ifade edilmektedir. Kendisi de doğduğu bölgedeki ulemanın rahliye tedrisinden geçer. Sonra İstanbul'a gelir. Minkarizade Yahya Efendi'den mülazemet alır ve ondan sonra çeşitli medreselerde müderrislik yapar Yekçeşm Hüseyin Efendi. İlk müderrislik yaptığı yer Amasya'da Halil Paşa Medresesi'dir. Ondan sonra İstanbul'a gelir. Fatih'te Kepenkçi Sinan Medresesi vardır ki bugün perişan bir haldedir. Himmet ehlinin efendim yardımlarını beklemektedir o medresede. Orada bir müddet görev yapar. Ardından Galata Medresesi'nde görev yapar. Bu Galata Medresesi'ni ben çok araştırmış idim. Efendim, e, nerede araştırmıştın diyeceksiniz. E, Şeyhülislam İsmail Efendi ve yaptırdığı İsmail Ağa Camii ve Haziresindeki Şeyhülislamları anlatan bir kitap hamdolsun kaleme almıştım. Yakın zamanda basılmış idi. Orada o kitabı yazarken Şeyhülislam İsmail Efendi'ye hususiyetle görev yaptığı medreseleri tek tek inceleyip o zatı o şekilde yazmayı murad etmiştim. E bizim için bir ayrıyetten bir imtiyazı var, önemi var o kıymetli zatın. İşte o zatı yazarken Galata Medresesi diye çok araştırmıştım. Öyle bir efendim o isimde medrese bulamamıştım ama o Galata'daki Perşembe Pazarı'nın olduğu yerde e, efendim bugün bir mescit var. Küçük bir mescit.
Onun olduğu yer olduğu ifade edilmektedir kaynaklarımızda. Çünkü bazı medreseler zaman içerisinde üzerine bir minare eklenmekle mescide, camiye tahvil edilmiştir. Velhasılı kelam orada da görev yapmış Galata Medresesi'nde. Sonra Damat Efendi de görev yapmış bu kıymetli zat. Ondan sonra efendim Hacı Hasan Zade Medresesi'nde müderrislik yapmış. Burası da Bozdoğan kemerinden Haliç'e doğru inen efendim sırt üzerindedir. Bunu da İsmail Ağa kitabını yazarken özellikle araştırmış idim. Ondan biliyorum. Çünkü e, Şeyhülislam İsmail Efendi, İsmail Ağa Camii'nin banisi, orayı efendim oraya bir minber koydurmakla camiye tahvil etmiş. Yani şöyle oluyor kıymetli kardeşlerim. Ee, orada küçük bir mescit bulunuyor. E, gönüllü birisi efendim işte öğlen ikindi namazını falan kıldırıyor ama beş vakit böyle imam her zaman bulunamayabiliyor. Himmet ehli, zengin birisi oraya bir minber koydurmakla orayı camiye tahvil ediyor. Ve bugün nasıl böyle camiler Diyanet'e bağlıysa o gün bugün o gün böyle hizmetler efendim e, vakıflar tarafından yürütüldüğü için oraya minberi koyduran zat oraya bir efendim vakfiye de ayırıyor. Yani oraya bir gelir efendim akar sunuyor, oraya vakfediyor ve böylece oraya imam atanabiliyor. İmamın maaşı da o vakıftan veriliyor. İşte e, Şeyhülislam İsmail Efendi Hazretleri'nin o e, minber koyarak camiye çevirdiği Hacı Hasanzade Mescidi ki yanında bir medresesi de var imiş vaktiyle ama bugün maalesef ondan bir eser kalmamış. İşte o medresede de görev yapmıştır Yekçeşm Hüseyin Efendi. Ondan sonra efendim Bozdoğan kemerinin hemen önünde kalmakta olan bugün bir yine bir vakıflar, dernekler tarafından içerinde güzel hizmetlerin yapıldığı e, bir yer olarak hala e, efendim hizmet gören Gazanfer Ağa Medresesi de de bir müddet görev yapar. Bu hemen Bozdoğan kemerinin altında kalır. Yanında Atatürk Bulvarı açıldığı zaman işte tam böyle ön plana çıkmıştır burası. Bu arada bir not daha düşeyim. Bu Atatürk Bulvarı açıldığı zaman İ B B'ye çıkan, Haliç'ten İ B B'ye çıkan yol, Bozdoğan kemerinin önündeki yol. Orada vaktiyle e, kırk çeşmeler diye Mimar Sinan yapısı çok güzel çeşmeler var imiş. E, ama e, yol açılırken hepsi yıkılmış kıymetli kardeşlerim. Sonra Gazanfer Ağa'dan sonra da bugün etrafımda görmüş olduğunuz e, Fatih Camii'nin etrafına Sultan Fatih tarafından bir ilim merkezi olarak çok güzel bir şekilde inşa edilen Sahn-ı Seman medreselerinde de müderrislik yapmış Yekçeşm Hüseyin Efendi rahmetullahi aleyh.
Yekçeşm Hüseyin Efendi rahmetullahi aleyh her başarılı müderrisin efendim kat ettiği mertebelerden sonra şerefyab olduğu makam olan kadılık makamıyla kendisi de efendim şereflenmiş ve Sadrazam Köprülüzade Mustafa Paşa döneminde ilk olarak Orduyu Hümayun kadısı olmuştur. Ve bin altı yüz seksen sekiz yılında Sadrazam Köprülüzade Mustafa Paşa eşliğinde çıkılan Belgrad ve Niş seferlerine Orduyu Hümayun'la beraber çıkmıştır. Ee, bu arada kıymetli kardeşlerim, şu noktaları da elinizi böyle vicdanınıza koyup düşünmenizi istirham ederim. Tarih anlatırken, ecdadımızı anlatırken işte şuraya sefere, buraya sefere çıkmış tır gibi cümleleri çokça görmekteyiz. Artık ağzımıza pelesenk olmuş gibi bunları çok rahat okuyabilmekteyiz. Ama biraz böyle ince düşünürsek insan şunu efendim ince ince tefekkür ediyor ki bakın Avrupa içine seferlere çıkıyor Orduyu Hümayun. Allah'ın verdiği güçle, izzetle, o manevi şerefle, kuvve-i maneviye ile takviye edilmiş ordu, o, efendim Devlet-i Aliye'nin mücehhez kıldığı o ordu Avrupa içine seferlere çıkıyor. İslam'ın yayılması, İslamiyet'in efendim şerefi için cihad ediyorlar. Allah için, din için, i'lâ-i kelimetullah için cihad ediyorlar. Bunlar azımsanacak şeyler değildir. Kitaplarda kelime kelime okumak çok kolaydır ama gerçekten düşündüğümüzde büyük işlerdir. Bir bugünkü durumumuza bakın, o zamanki hayata bakın, arada ne kadar farklar vardır. Velhasılı kelam bu Belgrad'da kaybedilen yerler yeniden fethediliyor ve bu zat da Yekçeşm Hüseyin Efendi de Ordu Hümayun'la beraber sefere çıkıyor. Yani ordunun efendim e, ha, mahkemelik işlerine efendim e, hüküm verilmesi gereken işlere bakıyor. O sefer esnasında kendi de seferde bulunuyor. Daha sonra sefer dönüşünde efendim kadı olarak atanıyor. Yenişehir kadısı oluyor ilk başta. Orada bir müddet görev yapıyor. O görevinden sonra kendisine Edirne payesi veriliyor. Daha önce anlatmıştım. Bir kere daha hatırla-, hatırlamak isterim. Edirne'de bir kadı olur. Ee, başka bir zat da Edirne kadılığı makamına yükselir ama Edirne kadılığı doludur. O zaman derler ki buna tamam senin makamını Edirne kadılığına yükseltiyoruz. Maaşını, rütbeni oraya çıkartıyoruz ama bugün orası dolu olduğu için seni maalesef oraya gönderemiyoruz diyerek hem o zatın gönlü taltif edilerek e, gücendirilmemiş olunur. İşte bu zata da böyle Edirne payesi veriliyor. Sonra Şam kadılığı veriliyor. Burada yine bizi ince tefekküre efendim götürecek bir husus var. Bakınız Şam kadılığı, yani bugün efendim Şam'ın ne halde olduğunu hep biz az çok biliyoruz. Şam, bizim Şam kadımız var. Yani demek o topraklar vaktiyle bizimmiş. Ama maalesef bugünkü durumu görmektesiniz. Allah-u Teala o eski izzetimize yeniden bizleri döndürecek amali salihaya cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Şam kadılığının ardından kendisi gerçekten bu sefer de daha önce payesine nail olmuş olduğu Edirne kadılığına geçer. Yekçeşm Hüseyin Efendi rahmetullahi aleyh. Yekçeşm Hüseyin Efendi Edirne kadılığında bir müddet daha görev yapar. İlerleyen günlerde ikinci. Mustafa'nın tahttan indirilip üçüncü Ahmet'in tahta geçirilmesini isteyen Asiler güruhu ortaya çıkmışlar ve o zaman Şeyhülislam olan ve Edirne'de bulunan Feyzullah Efendi'yi maalesef şehit edip hayatını nihayete erdirmişlerdi. Bunun ardından Yekçeşm Hüseyin Efendi tabi o zaman yine Edirne'de. O sıra Paşmakçızade Seyit Ali Efendi'yi meşihat'e tayin ederler. Efendim ikinci Mustafa tarafından bu istenir. Kendisi de böyle nazik bir dönemde yetki sahibi olmak istemediği için mafsal ağrılarını, ki geçen dersimizde anlatmıştık, bahane ederek e, göreve geçmez. Onun yerine efendim başka Şeyhülislamlar e, gelip gitmesi söz konusu olur ve velhasıl e, daha sonra Edirne'den Edirne'ye haber gönderilir ki işte Paşmakçızade Seyit Ali Efendi bu makama getirilsin diye. Padişah da bunun için bir Hattı Hümayun yazar. Ama ve lakin sonra asilerin İstanbul'dan kalkıp Edirne üzerine yürüdüğünü öğrenince eski kararlarını lağvedip Padişah ikinci. Mustafa Yekçeşm Hüseyin Efendi'yi efendim meşihata tayin ettiğini bildiren yeni bir Hattı Hümayun'u imzalar. Ama ve lakin e, bu e, darbele, darbe girişimi, asilerin bu ayaklanması başarıya ulaşıp da yeni padişah tahta oturulduğu, oturduğu için o da eski tayinleri lağveder ve Yekçeşm Hüseyin Efendi'yi de eski efendim göreve getirilmiş kişilerden biri olduğu için e, efendim nasıl darbe döneminde bazı siyasiler hapse atılır ya, Allah muhafaza etsin, ülkemizi bir daha böyle günlerden korusun, amin. Yekçeşm Hüseyin Efendi de Edirne'de Çavuşlar Katip Mustafa Efendi'nin evinde birkaç gün hapsedildikten sonra Kıbrıs'a sürgün gönderilir bin yedi yüz üçte. Ardından bin yedi yüz dörtte de bir yıl sonra bu efendim Kıymetli Şeyhülislam'ımız Kıbrıs'ta vefat ederek dersin başında da anlattığım üzere bugün Lefkoşa'nın en eski tarihi yapısı olan, zamanın bir Hristiyan katedrali olan ve Lala Mustafa Paşa, Kıbrıs Fatihi Lala Mustafa Paşa eliyle efendim camiye tahvil edilen Ayasofya Camii ya da Selimiye Camii diye bilinen o cami şerifin etrafına defnedilir ama bugün maalesef kabri şerifi mevcut değildir kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, ilk dersimizde sizlere söz verdiğimiz bir husus var idi. O da bu zatların çekimlerini kabirlerinin başında yapmaktı. Bugün diyeceksiniz ki Kıbrıs'ta metfun olduğundan bahsediyorsunuz. Niye orada çekim yapmadınız? Çünkü kabri şerifinin yeri belli değil. Ondan dolayı kendisinin vazife deruhte etmiş olduğu Fatih Camii'nin etrafındaki sahne seman medreselerinden alaka kesbederek çekimimizi burada gerçekleştirmiş olduk. Rabbim e, bu zatları efendim araştırıp sizlere arz etmeye çalıştığımızdan dolayı bizlere, e, merak edip, zahmet edip vakit ayırdığınızdan dolayı sizlere de bu zatların efendim şefaatlerini nasip eylesin. Amin. Dersimin sonuna geldiğim şu demde e, Fatih dönemi şuarasından Necati Bey'in şu kıymetli beyti aklıma geliyor ki Necati Bey çok kıymetli bir şair. Divan edebiyatının oluşmasında, teşekkülünde hizmeti sebkat etmiş ki bugün e, Unkapanı'ndaki İ M Ç bloklarının ortasında e, Sultan Fatih'in İstanbul'da atamış olduğu ilk kadı olan Hızır Bey ki Kadıköy'e ismini o vermiştir. Çünkü Kadıköy kendisine bir arpalık olarak verilmiştir. Kadının köyü ismi zaman zamanla Kadıköy'e dönüşmüştür. Bugün Kabri Şerifi hala oradadır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen şahıslar kendi kabrini, o zatın kabrini ziyaret edip öyle göreve başlarlar. Böyle bir ananemiz oluşmuştur İstanbul olarak. Bu işte Necati Bey'in de efendim kabri şerifi orada, orada olmasına rağmen kaybolmuştur ama oraya bir kabir taşı dikip kendisine bir şahide yapmışlardır. Bu da güzel bir şey olmuştur. E, bu Necati Bey, bu kıymetli şairimiz çok güzel bir beyit söyler. Hepimize hitap ederek dünyanın gelip geçici olduğunu nükteli bir şekilde bizlere anlatırlar. Şöyle derler: bir dem iken devleti dünyayı her dem sandılar. Bu fena gülzarının ayşını alem sandılar. Şu dünya bir anlık zaman teşekkül ediyorken onlar, yani biz hepimiz insan, insanlar olarak bunu her an sandık. Yani hep böyle devam edecek sandık. Bu efendim Fena gülzarının ayşını, şuranın kısa yaşamını böyle alem gibi büyük, efendim sonu olmayan bir yer sandılar ama ve lakin bu böyle değildir. Bakınız şu etrafımda kimlerin isimlerini okudum, kimler vardı? Çekim aralarında efendim burada ne metfun olan zatların kabir taşlarını okumakla efendim böyle şerefyab olduk. Hepsinin ruhlarını fatihalar gönderdik. Kimler gelmiş, kimler geçmiş kıymetli kardeşlerim. Biz de bir gün bu zatların halleriyle halleneceğiz. O gün gelmeden Hazreti Ali radıyallahu anh'ın dediği gibi ennâsü niyamun, bütün insanlar uykudadır. Feyza matu, öldükleri zamanda intebehü, uyanırlar ama iş işten geçmiş olur. Onun için, onun için şu dua yapmamız lazım. Allahümme nebbihna kable en yunebbihenel mevt. Ya Rabbi, ölüm gelmeden evvel sen bizleri uyandır. Amin diyerek dersimizi hitama erdirmiş olalım ve dersimde adı geçen kıymetli zatların ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Rabbime emanet ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.